El Şeytat aşiretine üye 700 kişi 2 hafta içinde IŞİD tarafından infaz edildi. Aşiret üyelerinin çoğunun kafalarının kesilerek öldürüldüğü iddia edildi. Deyr ez-Zor eyaletinde etkili olan aşiretin bir süredir IŞİD'le savaştığı biliniyor. Öte yandan Amerikan savaş uçakları IŞİD hedeflerini vurmaya devam ediyor. Son olarak yapılan açıklamada Amerikan savaş uçakları ve uzaktan kumanda edilen insansız hava araçlarıyla düzenlenen 9 hava saldırısında 4 zırhlı personel taşıyıcı, 7 silahlı araç, 2 Humvee tipi araç ve 1 zırhlı aracın vurulduğu duyuruldu. IŞİD'e Amerika'nın hava saldırılarından sonra bir darbede Birleşmiş Milletler'den geldi. İngiltere'nin teklifi üzerine Cuma günü bir araya gelen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, IŞİD'in terör eylemlerini sert bir şekilde kınadı ve IŞİD'e maddi ve silah desteğinde bulunan ülkelere karşı yaptırım kararı aldı.
Çekdarên DAIŞ'ê ji xaka Kurdistanê derbikin û soz da ku Pêşmerge di nava Şingalê de daxuyaniyê bidin Rûdawê.
İngiltere'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisi tasarının kabul edilmesinden sonra yaptığı açıklamada söz konusu örgütlerin dış dünyadan bağımsız yaşayamayacaklarını
Li gorî wî çavkaniyê hêzên Pêşmerge li hemû çeperan morala wan bilind.
Dûrî Mehmûdiye ye 2 kîlometran.
belirterek kararın bu amaçla alındığını söyledi.
Şervanên YPG.